Kayağız ailesi olarak Akkise'de çiftçi buluşmasındayız. Bu bizde bir gelenek. Dört kuşaktır çiftçiyle buluşuyoruz. Çiftçinin derdini dinliyoruz. Çiftçiye dokunuyoruz. Bugün de burada çiftçimizle buluştuk. Bakalım bizi neler bekliyor.
Merhaba arkadaşlar, ben Adem Gültekin, Kayağızlı Traktör satış sorumlusu. Ben bugün Kayağızlı Traktör olarak Akkise'de bir festival gibi veya çiftçi buluşması gibi bir buluşmamız var. Oradan sesleniyorum. Ben kendi köyüm olan Akkise'de bugün buluşmamızı yaptık köylülerimizle. Köylülerimizde istişare veyahut da nasıl yardımcı olabileceğimiz kampanyalarımız veyahut da sorunlarla alakalı bir görüş alışverişimiz oldu.
İki gündür Kayağızlı traktör ekibi de burada bu yemek programı için mücadele ediyorlar. Onlara da hepsine birebir teşekkür ediyorum. Başta Yiğit Bey olmak üzere.